Soçi'deki Kış Olimpiyatları öncesi Uluslararası Olimpiyat Komitesi 126. oturumunu Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in katılımıyla açtı. Komite Başkanı Thomas Bach, Soçi'ye gelmeyen liderlere yönelik olarak olimpiyatların tamamen spor odaklı bir etkinlik olduğunu, siyasi mesajlara sahne olamayacağını belirtti ve Putin'e hazırlıklar için teşekkür etti.
You have set the stage for the best winter athletes of the world.
"Dünyanın en iyi kış sporu atletleri için gerekli ortamı hazırladınız.
You have delivered on all the pledges you and your team made 7 years ago to the International Olympic Committee.
Siz ve ekibiniz 7 yıl önce Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne verdiğiniz sözlerin tamamını yerine getirdiniz."
Олимпиада в Сочи не просто изменила внешний облик города, сделала его более красивым, сделала его более удобным, но и оказала содействие социально-экономическому, культурному и экологическому развитию.
Soçi'deki olimpiyatlar şehri daha güzel ve konforlu hale getirerek dış görünüşünü değiştirmenin yanı sıra onun sosyoekonomik, kültürel ve çevresel gelişimine de katkı yaptı.
The program features a total of 98 events in 7 sports, including 12 new events that will make their Olympic debut in Sochi.
Cuma günü başlayacak olan olimpiyatlar için tüm hazırlıklar tamamlandı ve kafileler Soçi'ye gelmeye başladı.
Over 6,000 athletes and team members from more than 90 national Olympic committees are expected to compete.
Fakat Rusya'daki insan hakkı ihlalleri siyasilerin tepkisine yol açarken olimpiyat yatırımları sırasında mağdur olan yerel halktan da tepkiler yükseliyor.
11 venues with a total capacity of 120,000 seats. Welcome.